Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz bu şekerleme kutusunu açacağız. Sürpriz kutusunu. Hemen açalım.
Düşüncelerini değiştirmek için kullanılmaz.
Bunları paketlemedim.
Ama sihirlerini değiştirmek için kullanmaz.
Burada şöyle bir şekerler var.
Yanlış.
Bunun içinde böyle.
Şimdi güzel güzel uyuyacağım. Tamam mı? Belki masanın fikirlerini değiştir ha?
Böyle. Sonra burada şekerli bir squishy var.
Ben yapmazsam anneanneme söylerim, o yapar. Nasıl olsa yapamıyor perisi değil. Annem geliyor.
Evet, çok güzel.
Çabuk, çabuk kapat sihirli aynayı.
Sonra burada böyle bir şeker var ama paketi ama yırtıldı bu. Arkadan ses geldiği için özür dilerim.
Eda, sen ne zaman geldin?
Sonra burada böyle bir şeker çıktı içinden squishy.
Oluyor bir saat. Ayrıca sen neredesin? Beni yoruluyorsun. Biraz dışarı çıktım.
Sonracığıma
Sıkıldım, baban da uyuyordu.
burada bir squishy var.
Bekle, yukarı çıkıp üstümü değiştireyim. Ana kız biraz laflarız.
Şeker şeklinde.
Tamam.
Böyle. En çok ben bunu beğendim. Burada böyle bir şeker şekli var.
Şimdi görecek gününü.
Sonra içinde minnacık bir şeker var. Parmağım kadar. Sonra bakın burada.
Eda, bunun hiç sesi soluğu çıkmıyor. Acaba sihir yaptı mı?
Burada. Ay, şeker nereye gitti?
Merak etme canım. Sihir yapmış olsaydı haberimiz olurdu.
Heh, burada bir dakika.
Uhu, geldi mi geldi mi?
Hemen. Burada böyle odası var.
Ya, neredesin Perihan teyze?
Burada yatağı var.
Buradayım, yanınızdayım, şatoda.
Dur bir dakika.
Geldi geldi.
Burada böyle uyuyacak.
Geldiği gibi de yukarıya üstünü değiştirmeye gitti.
Burada tuvaletini yapacak. Burada da buzdolabı, yemek alacak.
Üstü başı komple değişecek, haberi yok garibimin.
Böyle bu da. Çok tatlı, bakar mısınız? Bu kadardı arkadaşlar.
Ben de burada durup bekleyeceğim.
Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Onun yapacağı sihiri kendine yaptığını görmeyi çok istiyorum.
Bay bay.
<laughs>